Değerli arkadaşlar, bugün Konya Karatay'a kayıtlı otuz metre dokuz inç monitörlü bir kamera yaptık, tasarladık. Müşterimiz kameranın çapının üç santimi geçmemesini istedi. Onun için özel bir kasayla özel bir çalışma yaptık. Görmüş olduğunuz gibi üç santimi geçirmedik. üç santim çapında bir kameramız var. Burada tek tuşla start verdikten sonra yaklaşık bir dakika içerisinde sistem açılacak ve görüntüyü almaya başlayacağız. Aynı zamanda da kayıt yapıyoruz. Bu sistemde kayıt cihazı kullandık. Görmüş olduğunuz gibi görüntümüzü aldık bu şekilde. Işığımızın şiddetini üzerindeki çanta içerisindeki dimmer'la şiddetini ayarlayabiliyoruz. Genelde en son ışıkta kullanılıyor. Bu şekilde bunu sallıyoruz. Arkasına bir yay sistemi yerleştiriyoruz kablonun kırılmaması için. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da bağlantı yapılabiliyor. Kameramız bu şekilde. Buradan da aynı şekilde mouse'umuzla sağ tıklayıp kayıt oynatma menüsüne girdikten sonra şuradan yapmış olduğumuz kayıtları bu şekilde izliyoruz. Cihaz açıldığı anda direkt kayıt yapmaya başlıyor. Tek yapmamız gereken, tekrar göstereyim. Şu şekilde kameramız canlı gösterirken üzerine tıkladıktan sonra sağ tıklayıp kayıt oynatma diyoruz. Alttaki çapraz oklara tıklayıp buradan dosyayı seçiyoruz. Play tuşuna bastığımız zaman anında görüntü oynatmaya başlıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Buradan anahtara basıp kapatıp çantamızı yerleştirip kapatıp götürüp istediğimiz yere kuruyoruz. Tekrardan buraya bastığımızda bir dakika içerisinde kameramız açılıyor ve kullanıma hazır hale geliyor. Bunun aküsü içerisinde, akü şarj aleti de içerisinde. Burada görmüş olduğunuz bu adaptörü sayesinde aküsünü şarj ediyoruz. Dilersek elektriğin olduğu yerde aküyü kullanmadan da adaptörüyle direkt cihazı çalıştırabiliriz. Sistemimiz bu şekilde.